Evet sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kit ile 1000 kupa kasma videosu çekeceğiz. Hemen Kit'in kostümüne bakalım. Kostümü adı neymiş? Çilingir Kit. Bu karakteri seçtim. Bu kostümle beraber oynayacağım. Oynayacağımız bölümde tek hesaplaşma. Hemen bölümümüze bakalım. Dalga formu. Bu bölümde oynayacağız. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi oyuna başlayalım. Kit'in menzili kısa olduğu için ilk başta özel şeysinin dolmasını bekleyeceğiz. Hemen başlayalım.
To be here, really.
Kit güzel bir karakter ama menzili kısa tabi. Bu menzilin kısa olmasını bazen saklanarak, bazen özel gücünün dolmasını bekleyerek bu oyunu almaya çalışacağız. Evet. Ultimiz doldu. El Primo orada, onu gördüm. El Primo'yu şöyle bir tane vurdum. Evet, El Primo'yu alacağım gibi aldım. Evet. Şu an oyunda 4 kişi kaldı. Hemen aktif edelim özel gücümüzü. Buraya gelelim. Burada kimse yok. Oyunda şu an 4 kişi kaldı. 3 kişi kaldı. 8 bit var şu an, onu gördüğüm kadarıyla. Hemen şurada birisi var mı? Yok. Evet, şu ortada birisi var. Beklemem lazım. Özel gücümün dolmasını. Evet, onlar kendi aralarında hesaplaşırken biz de hemen şurada bir tanesini alalım ve atlayalım. 8 biti de aldık ve birinci olduk.
Face for failure.
Evet, 10 kupamızı aldık.
Live, love, laugh, and live.
992 kupamız oldu.
Believing.
Hemen tekrardan başlayalım. Bu bölüm kolaydı. Sıradaki bölüm nasıl olacak bakalım. Karakterler nasıl gelecek? Evet. Kit'ten bir tane var. Edgar'dan iki tane gördüm.
Start believing.
Bir tane Dynamike var, onu gördüm. Diğerlerini tam olarak göremedim. Hemen başladı. Şu an hala 10 kişiyiz. Evet, buradan kaçmam lazım. Menzili uzun olduğu için hemen kaçtım. Onu almam için yakınlaşmam lazım. Kit'te öyle bir şey ki alabilmemiz için ilk başta birkaç defa vurmamız gerekiyor. Vurduktan sonra özel gücünü, ultisini kullanıp üzerine atlamamız lazım. Dynamike şu an, evet, Dynamike'i şu an alabilirim.
Dynamike'i aldım. Evet. Dynamike <laughs> çok iyi oldu. Edgar'ı özel ultisiyle aldı. Bana yaklaştırmadı. 6 kişi kaldı. Griff orada. Griff'i gördüm. Şu an özel gücümü aktif edip Griff'e saldırmam lazım derken evet, Griff'i de aldım. Hemen tekrardan özel gücümün dolmasını beklemem lazım. 5 kişi kaldı. Şu an artı 2 kupamız garanti. Tekrardan ortaya doğru gidelim. Evet, diğer karakterler nerede bakalım. Onları da almamız lazım. Şu an çıkamıyorum. Hangi karakterin olduğunu bilmediğim için ona göre hareket etmem lazım. Evet, bir tane Edgar'ı gördüm orada. Edgar var. Şu ortada birisi var mı? Hemen özel gücümüzü aktif edip ortaya girelim. Evet, bir tane karakter varmış orada. Onu da aldım. 4 kişi kaldı. Şu an 3 kişi kaldı. Şurada da bir tane vardır diye düşünerekten vurdum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Çok kötü oldu. Kendim atlamaz derken özel gücümü kullandım. Üzerine atladım ama beni bombasıyla öldürdü. Artı 6 kupamızı aldık. Şu an 999 kupamızda. Son kupamıza az bir kupa kaldı. Şu an bu oyunda 5. olmamız 1000 kupamıza ulaşmamızı sağlar. Evet. Şu anki karakterler bayağı güçlü gibi. Hemen kutularımızı alalım. Yüklerimizi alalım. Evet, şurada bir tane karakter var. Hayır, beni gördü orada. Kötü oldu. Kendimi göstermemem gerekiyordu. Şuradan hemen şöyle saklanmam gerekiyor. Evet. Burada olduğumu düşünmez umarım. Hayır, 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 hayır. Hemen bunu almam lazım. Hayır, orada karakter varmış bir tane. Kötü oldu. Eksi kaç aldık? Hemen bakalım. Eksi 5 aldık. 999'a gelip buradan eksi 5 almak kötü oldu. Artı 1 kupamız lazımdı. Hemen bir oyun daha oynayalım. Bu bölümde alırız diye düşünüyorum.
Aslında orada özel gücümü, ultimi kullanarak üzerine atlayıp alabilirdim ama bir tane daha ateş eder diye ultimle birlikte kaçma durumunda kaldım. Hemen bu bölümde kitle almamız lazım. Evet, Edgar orada. Edgar üzerimize atlayabilir. Evet. Özel gücümüz aktif. Onlar kendisi arasında birbirlerini alamadılar. Ben ortaya geldim. Hemen buradan kaçalım. Edgar burada olduğumuzu düşünsün. Ortada bekleyelim. Evet, bir tane vardı şurada. Kötü oldu. Alabilirdik aslında o kiti. Evet, kiti aldım ama evet, risk aldım. Oraya gittim ve 5 tane yükümüz oldu. O 2 tane yükü almam gerekiyordu. Bir sonraki kapışmalarda vurmam daha çok güç giderecek. Yani şuradan şöyle gidip orada saklandı gibi ama onu almam gerekiyor. Şöyle üzerine atlasam. Evet, orada saklandığını düşündüm. Onu aldık ama alamadık. Yanıma gelmedi. Burada da şansına geldi. Bir karakter olsaydı kötü olurdu. Artı 3. Şu an 6 kupamız gelir diye düşünüyorum.
Of course I win.
Hemen özel gücümüzü kullanıp şuradan bir kere vurduk mu üzerine atladığımızda tamamdır. Artı 2. Evet, burada olduğumu anladı. Vurdum derken o da kendisi çok kötü bir durum. Üzerine atlamam gerekiyor derken atladım ve aldım. Birinci oldum.
Yes, I have.
990 artı 10 kupa verdi ve 1000 kupaya ulaştık. Bu seriden sonra sezon ilerlemesinden puan alacağız. Kaç kupamız oldu? 1004 kupamız oldu. Evet, kitle hedefimiz olan 1000 kupaya ulaştık. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda başka bir karakterle 1000 kupa videosu gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.